Merhaba arkadaşlar. Üretici teorisiyle ilgili e, soru çözümüyle karşınızdayız. E, bu konuyla alakalı bir miktar soru çözeceğiz size. E, çıkmış soruların benzeri olacak bunlar. Bu şekilde faydalı bir video olacağını tahmin ediyorum. Öyle o şekilde düşünüyorum. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Tabii üretici teorisi dediğimizde genel olarak bunlar ikiye ayrılıyordu biliyorsunuz. Kısa dönem analiz konusu olarak kısa dönem ve uzun dönem şeklinde. Biz de o şekilde sorularımızı, bir miktar sorumuz var. Onları çözeceğiz ve faydalı bir video ortaya çıkarmaya çalışacağız. Şimdi ilk sorumuzu yazıyorum. Kısa dönem üretim analizi ile ilgili. Şöyle diyor ki marjinal verimliliğin maksimum olduğu noktada aşağıdakilerden hangisi doğru olacaktır? Şimdi özellikle şunu ifade etmek istiyorum. E, verimlilik dediğiniz olgu kısa dönemle alakalı bir kavramdır. Şimdi ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Üretim kısa dönemde sadece, yani Q çıktı, üretim kısa dönemde sadece emeğe bağlı olarak değişecektir. Çünkü kısa dönemde sermaye faktörü değişken değildir. Kısa dönemde sermaye faktörü değişken olmadığı için işletme kapasitesini de değiştirememektedir. Kısa dönemin problemi kapasite kullanımıdır. Yani kısa dönemde üretim sadece emeğe bağlı olarak değişir. Dolayısıyla bir üretim eğer sadece bir faktöre bağlı olarak değişebiliyorsa burada verimlilik kavramını ne yapabiliriz? Kullanabiliriz kısa dönem için. Dolayısıyla bu soruyu şöyle de sorabilirdim. Marjinal verimlilik demezdi de marjinal ürün derdi. Dolayısıyla kısa dönemde verimlilik ifadesiyle ürün ifadesi aynı kapıya çıkıyor. Yani marjinal verimlilik de diyebilir, marjinal ürün de diyebilir, ortalama verimlilik de diyebilir, ortalama ürün de diyebilir. Toplam verimlilik de diyebilir, toplam ürün de diyebilir arkadaşlar. Özellikle bu formata dikkat ediyoruz. Onun sonrasında ise biliyorsunuz bizim üç tane kavramımız vardı kısa dönemde. Toplam ürün, toplam physical product diye geçiyordu. Marjinal ürün, marginal physical product diye geçiyordu. Bir de average physical product, ortalama fiziksel ürün var. Bu average physical product ne arkadaşlar? İşçi başına düşen üretim. Burada bizim özellikle ilgilenmemiz gereken ne biliyor musunuz? Yani bütün çıban başı, bütün olayın müsebbibi marjinaldir. Bütün yönlendiren budur. Yani bunun değişmesi, bunun nasıl değiştiği toplam ürüne ve dolayısıyla ortalama ürüne yön verecektir. Yani olayın bütün müsebbibi, bütün başlangıcı marjinaldir. Ve bu yüzden de marjinal ürün olayın nedenidir. Diğerleri sonuçtur. Şimdi biz kısa dönem üretim analizinde hatırlıyorsanız şöyle bir ifade kullanıyorduk. Diyorduk ki marjinal ürün şu şekilde, ortalama ürün de aynı yerden başlar ve maksimum olduğu noktadan keser, ondan sonra azalmaya başlar. Bu ortalama üründü biliyorsunuz. Bu da marjinal üründü. Şimdi burada özellikle şu benzetmeyi yapmıştık. Hangi benzetmeyi yapmıştık? Ben kendimce buraya bir çizgi çekiyordum. Şurada bir mavi noktayı oluşturalım. Şu mavi nokta olayın boyutunun ve kaderin değiştiği nokta. Burada kendimce bir mavi duvar çizeyim. Bu mavi duvarın solunda ve sağındaki gelişmeleri ele alıyorduk. Ve diyorduk ki olayın sebebine biz rüzgar diyelim. Yani marjinal ürün rüzgar olsun. Sebep çünkü. Değil mi?
bu noktada ortalama üründe yaprak olsun diyorduk. Ve sebep rüzgardı, sonuç yapraktı. Bu olayın solunda, yani bu mavi e, duvarın solunda ne vardı arkadaşlar? Şu vardı. Marjinal ürün, hemen çizelim. Marjinal ürün ortalama üründen büyük olduğu için, yani rüzgar kuvvetli olduğu için yaprak da havalanıyordu. Yani marjinal ortalamadan büyükse ortalama artar. Bu duvarın sağında ise rüzgar kuvvetli olmadığı için arkadaşlar bu noktada ortalama azalıyor. Yani yaprak düşüyordu. Rüzgar kuvvetli değilse, yani marjinal ortalamadan küçükse yaprak düşer. Eğer marjinal ortalamadan büyükse yaprak yükselir arkadaşlar. Bunun ifadesini burada kullanmıştık özellikle. Şimdi soruda ne diyor? Marjinal verimliliğin maksimum olduğu nokta. Şimdi marjinal verimliliğin maksimum olduğu nokta şu sarı nokta. Yani tam maksimum olduğu nokta. Marjinal verimliliğin maksimum olması artık marjinal verimliliğin ürünün artmasının durduğu nokta. Şimdi bu noktadan sonra ortalamayla buluşmadığı sürece şuraya kadar, şu mavi noktaya kadar ortalama artmaya devam eder. Görüyorsunuz. Dolayısıyla marj ürünün, marjinal verimliliğin maksimum olduğu noktada ortalama ürün artmaya devam etmektedir. Nereye kadar? Buluşana kadar. Yani marjinal ürün azalması ortalama ürün azalması için yeterli bir bilgi değildir. Marjinal ürün azalacak ve ortalamayı bulduğu, onunla buluştuğu, onu yakaladığı noktada ortalama azalmaya başlar. Dolayısıyla sorumuza baktığımızda hangisi doğru olacaktır? Ortalama ürün maksimumdur. Hayır. Marjinal ürünün maksimum olduğu noktada ortalama henüz maksimum olmamıştır. Bu gitti. Arka A şıkkı. Ortalama ürün minimumdur. Bu da gitti. Ortalama ürün artmaktadır. Bu bir kalsın. Toplam ürün maksimumdur. Hayır arkadaşlar. Toplam ürün ne zaman maksimum olur? Marjinal ürün sıfır olduğunda. Bu da gitti. Ortalama ürün azalmaktadır. Nitekim sarı çizgiyi görüyorsunuz. Ortalama ürün arttığı bölge. Bu da gitti. Cevap ne olacaktır arkadaşlar? Ceyhan olacaktır. Marjinal verimliliğin maksimum olduğu noktada o iz düşümde ortalama ürün artmaya devam etmektedir. Cevabımız Ceyhan olacak. İkinci sorumuza gelirsek arkadaşlar, üretimi biliyorsunuz biz bölgelere ayırıyorduk. Bölgelere ayırırken kriterimiz neydi? Marjinal ortalama ilişkisiydi. Bak çok önemli bilgi. Şimdi genelde hep şu soruyu soruyorsunuz. Ner, niye orada ikinci bölgeye geçiyor? Niye burada üçüncü bölgeye geçiyor şeklinde. Buradaki kriterimiz arkadaşlar bizim için marjinal ortalama ilişkisiydi. Şu marjinal olsun. Şu da arkadaşlar ortalama olsun. Şuna ortalama ürün diyelim. Şuna marjinal ürün diyelim. Marjinal ürün ortalama ürünün üstünde olduğu sürece birinci bölgedeyiz. Ama ne zaman ki marjinal ürün ortalama ürünü yakaladı, şu kırmızı noktayı görüyoruz. Burada artık ikinci bölge başlamış oluyor.
Dolayısıyla bölgeler arasındaki ayrımda ilk kriter neymiş? Ortalama ile marjinal arasındaki ilişki. Marjinal ürün ortalama üründen büyük olduğu sürece birdeyim. Ama ortalama ürün marjinal ürüne ya da marjinal ürün ortalama yakaladığı zaman ve ortalama ürün marjinal ürünün üstüne çıktığı zaman ikinci bölge içindeyim demektir arkadaşlar. Bu çok önemli. Hatta ikinci bölge nerede bitiyordu? Marjinal ürün sıfır olduğu yerde ikinci bölge bitiyordu ve marjinal ürünün sıfır olduğu yerde ikinci bölgeye dahildi. Şimdi bakalım şu ikinci bölgeyle ilgili e, hangisi doğrudur diyor. Ortalama ürün artmaktadır. Hayır. Ortalama üründe marjinal üründe azalıyor. İkinci bölgede ikisi de azalıyor ama ortalama daha yukarıda, daha üstte kalıyor. Marjinal ürün artmaktadır. O da yanlış arkadaşlar. Marjinal ürün ortalama üründen büyüktür. O da yanlış. Marjinal ürün negatiftir. O da yanlış. Çünkü marjinal ürün negatif olduğu zaman üçüncü bölgeye geçeceğiz. Marjinal ürün ortalama ürüne eşittir. Bak, çünkü marjinal ürünün ortalama eşit olduğu yer, bu kırmızı yuvarlak için aldığım yer ikinci bölgenin içinde kabul edildiği için bu ikinci bölge için doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. E, bu noktada cevap nedir? Edirne olarak gerçekleşecektir. Dikkat ediyoruz. Marjinal ürün ortalama üründen büyük olduğu sürece birdeyim. Ama ne zaman eşitlenip ortalama ürün marjinal ürünü geçiyor? O zaman ikinci bölgeye geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim üçüncü sorumuzdan. Ee, bu da güzel çıkmış benzeri bir soru. Hemen e, buraya kopyalayalım sorumuzu. Şöyle ki değerli arkadaşlarım, istihdam edilen, önce soruyu bir anlamaya çalışalım. İstihdam edilen son işçinin üretime yaptığı ilave katkı bir önceki, bir önceki işçiden daha düşük ancak pozitifse hangisi yanlıştır? Önce bir soru metnini anlayalım. İstihdam edilen son işçinin üretime katkısı ne demek? Marjinal ürün demek değil mi arkadaşlar? Şurası marjinal istihdam edilen son işçinin üretime yaptığı ilave katkı. Bu nedir? Marjinal üründür. Diyor ki bir önceki işçiden düşükse. Yani ne diyor burada aslında Türkçesi? Marjinal ürün düşüyor. Marjinal ürün düşüyor ama sıfırdan büyük diyor. Soru bana bu bilgiyi veriyor. Yani son işçi bir önceki işçiden daha az katkı veriyor. Dolayısıyla marjinal ürün ne oluyor? Düşüyor. Ama sıfırdan büyük. Onu da söylüyor. Hangisi yanlış olacaktır? Önce marjinal ürünün azaldığı ama sıfırdan büyük olduğu bir noktada arkadaşlar en azından bu e, grafiği e, tanının, tanıyalım. Şöyle. Marjinal ürün biliyorsunuz. Şu da ortalama üründü. Average ve marjinal. Şurada marjinal maksimum oluyordu. Sonra azalmaya başlıyor. Yani sorunun tarif ettiği yer aslında bizim neresi? Şurası oluyor. Şurası oluyor. Yani şimdi bak bölgemizi de şurada başlatıyorduk biliyorsunuz. İkinci bölge. Şimdi marjinal ürün azalması demek hangi bölgede olduğum konusunda bana net bilgi vermez. Yani marjinal ürünün azalma durumu birinci bölgede de oluyor, ikinci bölgede de oluyor. Dolayısıyla dikkat ediyoruz. Marjinal ürünün azalması yani bize hangi bölgede olduğumuz hakkında net bir durum vermez. Sadece bu bilgi. Şimdi marjinal ürün azalıyorsa o zaman artış hızı yavaşlıyordur. Toplam ürün azalarak artmaktadır. Bu doğru. Adana doğru. Şimdi ortalama ürün artıyor olabilir. Evet bak kırmızı taradığım alana bakar mısın? Kırmızı taradığım alanda ortalama ürün artabilir de buluştuktan sonra azalmaya başlayabilir de. Yani marjinal ürünün azalması demek ortalama ürün kesinlikle artar ya da kesinlikle azalır şeklinde yorum yapmamız için yeterli bir bilgi değil. Marjinal ürün azalıyorken hala üstte ise ortalama ürün artabilir de burası. Marjinal ürün azalıyorken ortalama ürün altındaysa ortalama ürün azalabilir de. Yani dolayısıyla ikisi de olabilir. B ve C de doğru. Marjinal ürün artıyor olabilir. Bu bir kalsın. Toplam ürün pozitiftir. Evet bu da doğru. Marjinal ürün sıfırdan büyük olduğu sürece toplam ürün pozitiftir ve az yavaş da olsa artıyordur. Ama marjinal ürün artıyor olabilir demek yanlıştır. Marjinal ürün artması için arkadaşlar son işçiden önceki işçiden daha verimli olması gerekir. Dolayısıyla cevap Denizli. Bu soruda sizde test ettiğim bilgi şuydu aslında. Mesela siz hep şu yorum yapıyorsunuz. Aa, marjinal ürün azalıyorsa, bak hemen şu yorum, marjinal ürün azalıyorsa bir kısmınız diyor ki ortalama ürün de azalıyordur o zaman. Bak şimdi. Bir kısmınız da diyor ki marjinal ürün azalıyorsa ortalama ürün artıyordur. Hala artıyordur. Şimdi ortalama ürün kesin azalıyordur ya da kesin artıyordur demek kesinlik ifadesi burası için yanlış olacaktır. Yani marjinal ürün azalıyorsa orta, sadece bu bilgiyle ortalama ürünün azaldığı ya da arttığı noktasında kesin bir ifadeye yargıya ulaşamayız. Önemli olan aralarındaki ilişki. Eğer marjinal ürün azalırken ortalamadan büyükse hala ortalama artıyordur. Yani şurası. Ama marjinal ürün azalıyorken ortalama büyükse e, bu noktada ortalama azalıyordur. Dolayısıyla sadece marjinal ürünün azalıyor bilgisiyle ortalama ürün hakkında kesin yargıya varmak net e, doğru olmayacaktır arkadaşlar. Aralarındaki ilişkiyi de verirse ancak bu yorumu yapma şansına sahibiz. Bunu da ifade etmiş olalım bu soruda. Evet, devam edelim sorularımızı çözmeye. Diğer sorumuza gelelim. Şimdi bu da uzun dönem üretim analiziyle ilgili bir soru. Uzun dönemde biliyorsunuz sermaye faktörü değişken artık. Önemli. Ee, şöyle bir sorumuz var.
Evet. Bir işletme için emeğin marjinal verimliliği iki, sermayenin marjinal verimliliği ise sekizdir. Üretim düzeyinin aynı kalması için, aynı olması koşuluyla, orada bir anlatım bozukluğu olmuş, içine e, silelim, olması koşuluyla. Emek kullanımının bir birim arttırılması durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmelidir? Şimdi biz biliyorsunuz uzun dönem üretim analizinde en önemli eğrilerden biri neydi? Eş ürün eğrisi, üretim fonksiyonuydu. Bu aksi belirtilmediği sürece dış bükeydi. Bunu ifade etmiştik. Ve şuraya emek diyorduk, şuraya K diyorduk. Aksi belirtilmediği sürece dış bükeydi, Cobb-Douglas diyorduk buna. Ve üzerindeki her noktada üretim seviyesi sabitti. Ve aşağı doğru eğim azaldığı için eğimi temsil eden marjinal teknik ikame oranı da aşağı, aşağı doğru azalıyordu. M R T S, Marginal Rate of Transformation of Substitution'dan geliyor İngilizce. M R T S azalıyordu. Şimdi burada e, aksi belirtilmediği sürece eş ürün eğrisi, yani üretim fonksiyonu dış bükey olduğunu kabul ettiğimizi söylemiştik. Burada bunun eğimi marjinal teknik ikame oranıydı biliyorsunuz. Ve bir noktadan bir noktaya geçerken aynı üretim düzeyinde kalabilmek için bir faktörün kullanımını bir birim arttırdığımızda diğerinden ne kadar vazgeçmemiz gerektiğini gösteren konuya biz marjinal teknik ikame oranı diyoruz. Ve burada neydi arkadaşlar? İki siyah nokta arasındaki mesafe karşı bölü komşudan vazgeçilen K bölü yerine koyulan L. Neydi bu? Delta K bölü delta L'ydi. Ve bunu biz nasıl ifade ediyorduk aynı zamanda? Faktörlerin verimlilikleri oranına. Yani M P L bölü sermayenin verimi M P K. Bunu ifade ediyorduk. Şimdi burada e, özellikle marjinal teknik ikame oranının faktörlerin verimlilikleri oranında eşit olduğunu bize Ö S Y M çok soruyor. Dolayısıyla bunlar ikiz kardeş, aynı anne babadan doğan iki kardeştir bunlar. Dolayısıyla siz marjinal teknik ikame oranını delta K bölü delta L şeklinde de ifade edebilirsiniz. Marjinal, e, marjinal teknik ikame oranını faktörlerin verimliliği şeklinde de ifade edebilirsiniz. Ama dikkat edin, bir faktörün bulunduğu yerin çaprazına o faktörün verimliliği geliyor. Çünkü çarpım halinde bunlar, dikkat etmekte fayda var. Şimdi bize ne istiyor? Üretim düzeyinin aynı kalması için emek kullanımının bir birim arttırılması durumunda sermayeden ne kadar vazgeçilmelidir diyor aslında. Aslında bu soru bize neyi tanımını bilmemizi zorunlu kılıyor? Marjinal teknik ikame oranını. E, emeğin marjinal verimliliği kaçmış? iki. Sermayenin marjinal verimliliği kaçmış? dört. O zaman e, iki bölü sekizden marjinal teknik ikame oranı kaç çıkacak? sıfır virgül yirmi beş çıkacak. Doğru mu? Yani burada ne oluyor, biz aslında neyi bulmuş olduk? Biz emek faktörünü bir birim arttırdığımızda diğer faktörden ne kadar vazgeçmemiz gerektiğini bulduk. Aslında bunu veriyor bize sıfır virgül yirmi beş. Çünkü ona da eşit ya aynı zamanda. O zaman emek kullanımını bir birim arttırmamız durumunda aynı üretim düzeyinde kalmak için sermaye kullanımından ne kadar vazgeçmemiz lazım? sıfır virgül yirmi beş birim vazgeçmemiz gerek arkadaşlar. Önemli bir soru tipidir. Dikkat ediyoruz bu konu için. Evet, devam edelim sorularımızı çözmeye.
Evet, üretim fonksiyonuyla ilgili çok güzel bir sorumuz var şimdi. Bu bütün konuyu derleyici, toparlayıcı bir soru. Özellikle vurgulamak istiyorum bunu. Şimdi baktığımızda aslında burada ne görüyorsunuz? E, faktörlerin yanındaki onların üstleri. Yani buradaki programdan dolayı böyle çıkıyor. K'nın yanındakiler sıfır dörtler. K'nın üstü arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Ee, L'nin e, üzeri de sıfır üç. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi ben özellikle soruyu tekrar derleyip toplamak için şöyle yapayım. Aslında bu soruda B şıkkında K üzeri sıfır dört, L üzeri sıfır iki B şıkkı için söylüyorum. Soruyu tanımlamak için. D şıkkında K üzeri sıfır dört, L üzeri sıfır altı. E şıkkında da K üzeri sıfır dört, L üzeri sıfır üç şeklinde soruyu doğru bir şekilde aktarmış olalım öncelikle. Şimdi baktığımızda A şıkkı. A şıkkında faktörün arasında ne işareti var? Artı işareti var. Doğru mu? Artı işareti var. Faktörün arasında artı işareti varsa ve faktörlerin üst değeri de bire eşitse bu tam ikame, birbirlerinin yerine tamamen geçebilen faktörleri gösterir demek. O yüzden de ikame esnekliği sonsuzdur ve üretim fonksiyonu da doğrusaldır. A şıkkı doğru. B şıkkı Cobb-Douglas tipi üretim fonksiyonudur. Cobb-Douglas tipi üretim fonksiyonunda ölçeğe göre getiriyi nasıl buluyorduk? Üstlerin değerini toplayarak. Eğer üstlerin değerlerinin toplamı birden küçükse azalan getiri, bire eşitse sabit getiri, birden büyükse artan getiriydi. Ve nitekim üstlerin değeri B şıkkında birden küçük olduğu için öz, ölçeğe göre azalan getiri mevcuttur. B şıkkı da doğru olacaktır. C şıkkı minimum bir birleşme oranı var K ve L'de. Yani tam tamamlayıcılık özelliği var. Dolayısıyla tam tamamlayıcı faktörleri kullanıyorsanız üretim fonksiyonu L şeklindeydi. Marjinal tek ikame oranı sıfırdı. O aralarında hiç ikame ilişkisi olmadığı için ikame esnekliği de sıfır olacaktı. Dolayısıyla ikame esnekliğinin bir olduğuna dair ifade yanlış olacak C şıkkı için. D şıkkına bakalım. Üstlerin değeri kaç? Cobb-Douglas bire eşit olduğu için e, sabit getiri olacaktır. D de doğru arkadaşlar. E şıkkına bakalım. E, e, üstlerine her bir faktörün üstü birden küçük ve çarpım şeklinde olduğu için dış bükey bir e, üretim fonksiyonu temsil ediyor. E, dış bükey olunca da marjinal tek ikame oranı aşağı doğru ne oluyordu arkadaşlar? Azalan verimler yasası gereği azalıyordu. Bu da doğru o zaman. Edirne'de doğru. Cevap ne olacak? Ceyhan olacak. Tam tamamlayıcı faktörleri kullanıyorsanız hiç ikame şansınız yok demektir. Marjinal tek ikame oranı da sıfır olacaktır. İkame esnekliği de sıfır olacaktır arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet, devam edelim sorularımızı çözmeye. Şöyle bir sorumuz daha var.
Şimdi bu tip soruya baktığımızda aslında e, güzel sorulara geçiş yaptık. Şimdi bu tip soruyu genelde bazı e, arkadaşlar iptal edilmesi gerektiği yönünde görüş bildiriyor. Ben o görüşün yüzde yüz yanlış olduğunu düşünmüyorum. Evet edilebilir ama iktisatta bir şey var biliyorsunuz. Ceteris paribus. Bir şey verilmiyorsa o şeyi sabit kabul edeceğiz. İkame esnekliğinin mükemmel olması faktörlerin birbirlerine tamamen geçebildiği anlamına geliyor. Eğer bu tip sorularda size faktörlerin marjinal verimliliğini vermiyorsa, faktörlerin marjinal verimliliğini vermiyorsa, bak çok önemli bilgi geliyor. Faktörlerin marjinal verimliliğini vermiyorsa o zaman biz faktörlerin marjinal verimliliğini ceteris paribus ne kabul edeceğiz? Sabit kabul edeceğiz. Ama bunu bakın her zaman yapmıyorsunuz. Mesela bana gelip diyorsunuz ki bazen e, hani hep ucuz olan alınıyordu mesela diyorsunuz. Hayır, hep ucuz olan alınmıyor. Ne zaman bu kuralı uygulayacakmışız? Faktörlerin marjinal verimliliği verilmemişse. Verilmemişse eşit kabul edeceğiz. E bu durumda da madem faktörlerin marjinal verimliliği verilmiyor ve aralarındaki ikame ilişkisi de mükemmelse o zaman tek bir faktörü kullanabilirim. E peki hangi faktörü kullanabilirim? Tabii ki ucuz olanı. O zaman ben ne yapacağım kırk liramla? Sadece sermaye alacağım için hiç emek kullanamayacağım. kırk liramla e, sermayenin fiyatı da dört olduğunu düşünürsek kırk bölü on, on birim sermaye, hiç on birim sermaye kullanırken hiç emek kullanmayacağım. Mesela şöyle bir algıya kapılmayın. Aa anlattı işte. Anlatıldı bu. E, faktörler tam ikamesi sadece ucuz olan alınıyormuş. Hayır. Hayır. Ne zaman sadece ucuz olan alınıyormuş? Faktörlerin verimliliği verilmezse. Bu noktada cevap ne olacak arkadaşlar? Sermaye. Sadece sermaye kullanacağım için bu noktada cevap Denizli olacak. Evet, devam edelim. Ee, son iki soru. Güzel iki soru. Şimdi üretici açısından maliyet minimizasyonu ile üretim maksimizasyonu kalıpsal olarak aynı kapıya çıkıyor. Kalıpsal olarak. Ne demek istiyorum kalıpsal olarak? Şimdi bir işletme en iyi kovalarken iki şeyi kovalayabilir. Ya mevcut kaynaklarla en yüksek üretimi ya da mevcut üretimi en düşük maliyetle yapmayı. Aslında ikisi de rasyonellik. Burada da maliyet minimizasyonunu söylüyor. Ve ben bir üretimi maliyet minimizasyonu olarak nasıl yapabilirim? Şöyle, diyelim ki şu benim maliyet imkanım, şu da benim maliyet imkanım, şu da benim e, üretim fonksiyonum, sahip olduğum üretim. Şimdi ben kalkıp daha düşük üretimle yapmak varken, kırmızı noktayı söylüyorum, daha yüksek üretimi temsil eden, daha ilerideki eş maliyetli olsun niye bu üretimi yapayım? Dolayısıyla burada mevcut üretimi en düşük maliyetle yaptığım nokta kırmızı nokta oluyor. Bu duruma maliyet minimizasyonu diyoruz. Maliyet minimizasyonu mevcut üretimi en düşük maliyetle yapabilmektir. Rasyonellik gereğidir bu da önemli.
Ve burada e, kırmızı eğrimiz eş ürün eğrisi üretim fonksiyonu. Siyah eğrimiz de eş maliyet doğrusu olduğu için eş ürün eğrisinin eş maliyet doğrusuna teğet olduğu nokta bu eğrilerin e, eğimlerinin ve eğimleri temsil eden değerlerin birbirine eşit olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla eş ürün eğrisinin eğimi faktörlerin verimlilik oranı, eş maliyet doğrusunun eğimi de ücret bölü faiz olacaktır arkadaşlar. Önemli bir ifade. Bunu sağlamadan maliyet minimizasyonu sağlandığını söyleyemeyiz. Evet, üretim fonksiyona baktığınızda dört üzeri L bir bölü iki, L üzeri bir bölü iki, K üzeri bir bölü iki. Onu zaten anlıyorsunuzdur artık. dört yüz birim üretimi en düşük maliyetle yaparken kullanacağım sermaye miktarı kaçtır diyor. Önce bu rasyonel ideal eşitliği bulalım. Emeğin marjinal verimliliği neydi? Hatırlıyor musunuz? Ben size kısa bir yol söylemiştim. Bir şeyin marjinalini buluyorsanız kendisiyle, kendi üssüyle diğerini çarparsınız. Yani bir bölü iki emeğin marjinal verimliliği, emeğin üst değeriyle diğerini çarparsınız. bir bölü iki çarpı K emeğin marjinal verimliliği. Daha sonra ne yapıyoruz? bir bölü iki çarpı L de sermayenin marjinal verimliliği. Nasıl buluyorduk bir şeyin marjinalini? Kendi üssüyle Cobb-Douglas tipi fonksiyonlarda kendi üssüyle diğerini çarpıyorduk ve onun marjinal değerini buluyorduk. Eşittir emeğin fiyatı iki, sermayenin fiyatı dört. Ve buradan bir bölü ikiler gider arkadaşlar. Ne kalır ideal bileşim olarak? dört K eşittir L kalır. Önemli. dört K eşittir L. İşte ideal bileşim. Demek ki bu durumda ben K'dan arkadaşlar M kadar kullanırken L'den dört M kadar kullanacağım. Bu önemli. Yani bu ideal bileşim bulmadan maliyet minimizasyonunu bulamazsınız. E gelin bunu hadi hep beraber bulalım. Şimdi şurayı ben bir sileyim. Sildim şurayı. E, bulalım. O zaman kaç bir kaç yüz üretim e, yapmam lazım? dört yüz birim. Üretimi koyalım. dört yüz birim. Fonksiyonumuz şuydu ya arkadaşlar. Şu bizim fonksiyonumuz biliyorsunuz. dört yüz eşittir dört kök L aslında çarpı kök K. Şimdi K'dan M kadar, L'den de dört M kadar. Önce M'yi bulmam lazım. O zaman yapalım. dört yüz eşittir dört çarpı kök L yerine dört M'yi koyacağım. K yerine de M'yi koyacağım. Ne olacak buradan arkadaşlar? İdeal bileşim bulurken. Buradan ne olacak? dört dışarıya iki diye çıkar. dört çarpı iki sekiz. sekiz ile dört yüz gider. Değil mi arkadaşlar? sekiz ile dört yüz gider. yirmi beş olarak kalır.
iki diye çıkar çünkü. Pardon elli kalır, özür diliyorum. dört yüz elli kalır. Şöyle oku çıkarayım. sekizde saat dört elli kalır. E, delta e, kök M kök M gider, M kalır. Dolayısıyla M'yi kaç olarak bulmuş olacağım? Bir şeyin e, kendi köküyle iki kere çarpılması. Mesela kök beş çarpı kök beş beştir mesela. M olarak kalır. Yani M elli çıktı. Peki M benim bana neyi veriyor? Sermaye kullanım miktarı. O zaman ben iki, dört yüz birim üretim yapmam için sermayeden elli birim kullanırken emekten iki yüz birim kullanacağım. E bana sermaye sorduğu için elli olarak bunu işaretlemiş oluyoruz arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Bu da önemli bir soru tipiydi. Ee, önce bu ideal bileşimi bulmadan rasyonelliğe ulaşmak mümkün değil. Bana da dört yüz birim üretimi soruyor. Q gördüğüm yere dört yüz koydum. Sonra orada K ve L gördüğüm yere kendi oran orantı kurduğum sembolü verdim. M dört M ve böylece M'yi buldum. Ona göre de emek ve sermaye miktarını bulmuş olduk arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Evet, son sorumuza geldik. Bu da önemli Ö S Y M'nin soru tiplerinden biri. Şimdi şöyle bir soru var. Diyor ki bir firma için emeğin marjinal verimliliği Q bölü L, sermayenin marjinal verimliliği Q bölü K olduğuna göre emeğin birim fiyatı V, sermayenin fiyatı R ise denge durumda firma hangi durumda emekten daha çok sermaye istihdam eder? Hangi durumda emekten daha çok sermaye? Yani daha çok sermaye istihdam eder. Ee, bunu da o zaman yapalım. Şimdi bizim formülümüz neydi? Hatırlıyorsunuz üretici dengesi formülümüz. M P L bölü M P K değil mi? Ee, eşitlik sağlamasıyla eşittir V bölü R. Şimdi M P L ne arkadaşlar? Q bölü L. Değil mi? M P K ne? Q bölü K. Paydadaki kesir payını alırsak e, şurada e, ters çevirelim. Q'lar gider ve M P L bölü M P K K bölü L olarak çıkar. Değil mi? M P L Q bölü L ise M P K Q bölü K ise paydadaki kesir payını almak için ters çeviriyoruz paydadaki kesiri. Q'lar gidiyor ve K bölü L kalıyor. M P L bölü M P K arkadaşlar. M P L bölü M P K vermiş olduğu bilgilere istinaden ne olarak bulundu? K bölü L olarak bulundu. Ve sonra da diyor ki soruda daha çok sermaye e, e, sermaye emeğe göre daha çok kullanıyorsa. Yani bu kesim payı paydasından büyük olacak. Nereden anlıyorum bunu? Soruda söylüyor. Daha çok sermaye istihdam ederse hangi durum olduğunda bu sağlanır? Dolayısıyla daha çok sermaye istihdam etmesi şu kesirde payın paydadan büyük olmasına sebep olur.
Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanabilmesi için, V bölü R eşitliğinin sağlanabilmesi için V'nin de R'den büyük olması gerekiyor. Çünkü madem e, soruda K'nın L'den büyük olmasını söylüyorsun, dengenin olması için, bu eşitliğin olabilmesi için nasıl K bölü L'de K büyük olması gerekiyorsa V bölü R'de de V'nin pay kısmının büyük olması gerekiyor. Pay kısmında ne var? V var. O zaman ne olduğunda bu eşitlik sağlanabilecek? Ne zaman daha çok sermaye istihdam etme şansım olacak? V R'den büyükse cevap Bursa olacak. Bu eşitliğin sağlanması için ücretin faizden büyük olması gerekecek arkadaşlar. Ee, bu sorularımızı da bu şekilde çözmüş olduk. Tabii ki devamı gelecektir.